Fenerlere dikkat edin çünkü göze geliyor uzun süredir karanlıkta. beş beş dedi babası şey artık insan. Bu buna gerek yok arkadaşlar. Dur şey.
Bu bebek için.
Hatta direkt direkt oraya koy. Direkt oraya
Abi açı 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 açı.
Hocam. Sevgili hocam oraya oraya git.
Açı yazma. Tam öne geliyor.
Bebek geliyor abi.
Oradan açıkta yapacağız bunu.
Bebek geliyor.
Tamam. Direkt direkt.
Tamam.
İyi. Maşallah.
Hocam.
Lambayı kapat.
Flaş yanmıyor abi, yanmıyor. Bak yanıyor mu? Flaş yanıyor mu?
Boynu tutuyoruz. Altından tuttum ben. Altından tuttum. Var geldi geldi.
Tamam.
Ben tutayım abi.
Tık abi düş.
Allah. Maşallah. Maşallah.
Maşallah. Yavaş yavaş yavaş. Sakin. Sakin abi. Sakin. Sakin tutalım abi. Tamam. Hadi sakin.
Işık, ışıklar göze gelmesin. Işıklar göze gelmesin. Işıklar.
Işıkları kapatalım.
Işıkları kapat, ışıkları.
Dikkat edin, dikkat edin abi. Dikkat edin abi. Dikkat edin. Dikkat edin abi.
Nerede?